Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak ve patates uyumuyla alışılmış lezzetlerin dışına çıkalım istedim. bir kilo ıspanak, bir kilo patates ile hazırlayacağım güzel bir akşam yemeği bu. Şimdi yemeğimin yapımına geçiyorum. Orta boy patateslerimi ince ince dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum patateslerimin üzerine şimdi bir tatlı kaşığı kırmızı biber, toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve bunları bu şekilde karıştıracağım. beş yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. beş yemek kaşığı kadar. Şimdi bunları güzelce bu şekilde harmanlıyorum. Evet, patateslerimi böyle bir borcamın içerisine ben e, diziyorum. Siz istediğiniz e, fırın tepsisinde pişirebilirsiniz. Patatesle ıspanak o kadar birbirine uyumlu ki e, çok güzel ve lezzetli bir yemek oluyor. Arkadaşlar mutlaka bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Kalanları da bu şekilde içerisine ekliyorum. Patateslerimi yerleştirdim. Arkadaşlar patatesleri e, ocakta tavada da kızartabilirsiniz. Fakat o zaman çok yağ çekmiş oluyor. Şimdi eğer fırında biraz pembeleşinceye kadar e, kızartırsanız daha az yağ çekmiş oluyor. Şimdi iki yüz derecelik, iki yüz elli derecelik fırına on beş dakika kadar üzeri biraz pembeleşinceye kadar pişirmeye veriyorum. Patateslerim fırında pişerken ben de ıspanaklarımı hazırlayacağım. Ispanaklarımı güzelce yıkadım. Köklerinden kestim. Şimdi elimle bu şekilde parçalıyorum. Biliyorsunuz sebzeleri elimizle bu şekilde parçalamamız gerekiyor. Bıçak değirmememiz gerekiyor. Ispanaklarımın ben sap kısımlarını biraz fazla derin aldım. Sap kısımlarını ben daha sonra değerlendireceğim, atmayacağım. Daha çok yaprak kısımlarını kullanıyorum. Ispanaklarımın hepsini parçaladım. Şimdi bir tane orta boy ince ince soğan doğrayacağım.
Patateslerime koyduğum baharatların aynısını ıspanağıma da ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, kırmızı biber, kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Şimdi bunları güzelce bu şekilde karıştırıyorum. Biraz da ıspanaklarımın sönmesini sağlıyorum. Ispanaklarımı ocağa aldım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve biraz da burada sararıncaya kadar pişireceğim. Çok fazla değil. beş dakika kadar pişireceğim. Ispanağımızı biraz karıştırıyoruz. Bu şekilde zaten olmaya başlamış. bir iki dakika daha bekledi mi yeterli olacak. Evet arkadaşlar, tam iki dakika kadar pişirdim. Bu kadar yeterli. E çünkü biraz da fırında pişecek. Altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımın altını açtım. E, patateslerim fırında. Ispanağım hazır. Şimdi beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. iki buçuk yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. iki buçuk yemek kaşığı da un ekledim. iki dakika kadar bunu çevireceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk önce e, yağı ve unu koyduktan sonra topaklaşıyor. Daha sonra zaman geçtikten sonra e, kendini tekrar salıyor arkadaşlar. Ve evet, un kokusu gitmeye başladı. Şimdi iki buçuk su bardağı süt ilave edeceğim. Ölçüler iki buçuk hep e, görmüş olduğunuz gibi iki buçuk yemek kaşığı un, iki buçuk yemek kaşığı tereyağı, iki buçuk su bardağı da sütümüzü ekliyoruz ve beşamel sosumuzu bu şekilde hazırlıyoruz. Evet, şimdi bakın tamamen kendini saldı. Suyunu, sütünü ekliyorum. Evet, şimdi topaklaşmasın diye sürekli bu şekilde karıştırıyorum. Sosumuz, beşamel sosumuz kaynamaya başladı. Evet, altını kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, soğurken ilk sıcağını çıkarırken bu şekilde biraz karıştıralım. Sosumuz tamamdır. Evet arkadaşlar, patatesim görmüş olduğunuz gibi fırında tam yarım saat kızardı. Şimdi e, sarartmış olduğum ıspanağımı içine bu şekilde döküyorum ve yaydırıyorum. Arkadaşlar, eğer elinizle ıspanağınızı olduktan sonra ocakta sarartmayacaksanız suyunu süzdürmeye gerek yok. Ben şimdi iki üç dakika ocakta sararttığım için bu arada sulandı. Bir miktar suyunu süzdüm. Bir çay bardağı kadar. Bu detayı da atlamak istemedim. Arkadaşlar, beşamel sosunuzu en son hazırlamanızı tavsiye ederim. Biraz erken hazırlarsanız görmüş olduğunuz gibi biraz katılaşıyor. Ben çok az iki yemek kaşığı kadar sütle akışkan bir hale getirdim bu şekilde. Zaten öyle olması gerekiyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. En son dökerken hazırlamanızda fayda var. Beşamel sosumu ıspanağımın üzerine bu şekilde yayıyorum. Yemeğimi bu haliyle bir on dakika daha fırına veriyorum. Evet, fırında tam beş dakika kaldı. Şimdi üzerine yüz gram kaşar rendesi serpiştiriyorum. Şimdi kaşarlar eriyip üzeri pembeleşinceye kadar bir iki dakika daha fırında kalacak. Evet arkadaşlar, yemeğim fırından çıktı. Çıtır çıtır mis gibi kokuyor. Patatesle ıspanağın uyumu bu kadar şahane olur. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimi yakından şöyle göstermek istiyorum. Nar gibi kızarmış kaşarları. Bakın sıcacık. Lezzeti de çok güzel olmuş, şahane. Bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ispanakla patatesin bu şahane uyumunu mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Bu tarif kaçmaz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Bir başka tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka ihmal etmeyin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.